Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube Deli Oda kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte epik oyunculardan top açacağız arkadaşlar. Yanımda da Slow Pocket kanalından arkadaşım var. Hoş geldin.
Hoş bulduk arkadaşlar.
Arkadaşlar onunla birlikte bugün ana hesabımı top açacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Epic Milan oyuncularından oyuncular gelmiş. Ricard var arkadaşlar. Yüzlük oluyor diye biliyorum. Van Basten var. Gullit var. Üçü de çok iyi. Çok güzel paket gelmiş arkadaşlar. 800 My Club'ımız var toplamda. 8 top açacağız. Bu tarafta da arkadaşlar gördüğünüz gibi haftanın oyuncularına Enver Valencia gelmiş. Bildiğiniz gibi 4 gol atmıştı hafta sonraki maçta. Gerçekten onu da belki çıkarmaya çalışırız, My Club'ımız kalırsa. Gördüğünüz gibi fazla iyi bu haftanın oyuncularından oyuncular gelmemiş. Hemen Epic top açılımına geçelim. İlk sen aç bakalım.
Tamam, ilk ben basıyorum arkadaşlar.
100 My Club'ı ödüyoruz arkadaşlar. İptal etti. İki iptal etti arkadaşlar.
Eski.
Eskiden yapıyorduk.
Evet.
Eskiden çok ikon çıkarıyorduk arkadaşlar.
Şimdi de başladı. Evet.
İkonla tek atan bize piye.
Sesinden anlıyor değil mi? Sesini açsana.
Boş ver. Telifli meliflidir. Ve ilkinden gelmedi arkadaşlar. Yine bakalım bizi nasıl gelmedi.
Gelmedi mi?
Böyle gelmemiş oluyor. Bakalım nereye gitti gene. İtalya'ya gitti. 3 yıldız oyuncu geldi. Hemen atla diyelim arkadaşlar. Sizleri de fazla bekletmek istemiyorum. Şöyle atla dedik arkadaşlar. Atladık arkadaşlar. Ve ikinci topumuzu ben açacağım. Şöyle ben normal taktiksiz çıkaracağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi nasıl çıkıyor? İyi izleyin. İyi izleyin arkadaşlar. İyi izleyin, çıkmadım. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar ya? Çıkmıyor. Bu yeni oyunda epik oyuncu çıkma olasılığı düştü. İtalya'ya gittik tekrardan. 4 yıldız oyuncu geldi.
4 yıldız.
Atla dedik arkadaşlar. Bütün epikler 5 yıldız zaten. Deron geldi, Deron. Şimdi sen aç bakalım. Bir top ben, bir top sen açacağız.
Tamam arkadaşlar, ben de açacağım. Ben de bu sefer taktiksiz açacağım. Çıktığını nereden anlıyorsun?
Çıktığım ekran yeşil oluyor. Epik oyunculardan. Gene çıkmadı. Çıkarsa görürsün inşallah. Daha sonra arkadaşlar kadromu da göstereceğim sizlere. İtalya'ya gitti tekrardan. 3 yıldızlı oyuncu direkt atla.
Ah, ben de 3 yıldız.
Bari 5 yıldız oyuncu gelsin de arkadaşlar antrenörü kasak ya. Şimdi anlaş diyelim arkadaşlar. Bir iptal. Şöyle arkadaşlar. Bakın. Konami'yi yanıltıyoruz. Bu taktikte epik çıkarmıştık arkadaşlar. Konami'yi yanıltıyoruz arkadaşlar. 12.000 My Club alıyoruz.
Gerçekten de ah.
12.000 My Club alıyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi çıkıyor. İyi izleyin. Zico çıkarmıştım ben bununla.
Çıktı çıktı.
Geliyor.
Çıktı arkadaşlar.
Aga be arkadaşlar. Bana bir moral verin arkadaşlar ya. Şimdi yeni İtalya'ya gitti. Hemen atlayacağız arkadaşlar. Yıldızı görün.
Arkadaşlar moral için kanala abone olup like atın arkadaşlar videoya.
Evet. Slow Pocket yazarak arkadaşlar ona da abone olabilirsiniz. Çok güzel içerikleri var. Hemen şimdi sen aç bakalım.
Açıyorum. Bir iptal yapacağım. Ben tek iptalle şöyle
Geliyor mu arkadaşlar? Geliyor mu? Gelmedi. Bu nasıl bir oyun arkadaşlar?
Ah be.
Eskiden her topa ben tek atardım. Gene bakalım yıldızlara.
3.
İtalya. 3 yıldızlı oyuncu geldi. Atla diyelim arkadaşlar.
Çok şanslı.
300 My Club'ımız kaldı. Hadi Konami artık ya. My Club'ları emekle biriktiriyoruz. Zaten My Club kasmamız çok zorlaştı artık.
Evet.
Şöyle anlaştık. Taktiksiz. Direkt taktiksiz. Düz. Düz.
Hadi bakalım.
Düz.
Ricard, ah be.
Vermedi ya. Haftaya da Patrick Vieira gelecek arkadaşlar. Ona da My Club açmak istiyorum ama kalmayacak. İtalya gene atla dedik. İnsan bir 5 yıldız verir bari ya. Konami. Romani arkadaşlar. Grahno geldi. Grahno. Son iki topumuz. Birini sen aç bakalım. Birini ben açayım.
Tamam. Şöyle sıfırla deyince ne oluyor?
Hayır, sıkı sıfırlama. Bütün oyuncular gene 150 oldu.
He. Şöyle bastım.
Ne kadar top. Haydi bakalım. Belki sonra çıkmazsa gene bakarız.
Hadi be. Ah be.
Ah, arkadaşlar ilerleyen günlerde devam ederiz. Belki kasıp My Club topu açabilirim gene.
Aynen.
Şimdi gene İtalya'ya gitti. 4 yıldızlı oyuncu geldi bu sefer de.
Hemen Immobile.
Bize bu oyuncular lazım değil. Bize çok kaliteli oyuncular var arkadaşlar. Musso geldi. Musso. Ve son topumuzda arkadaşlar bu taktiği sizlere saklıyordum ama bakın. Bakın şimdi arkadaşlar en alta indik, en alta indik, en alta indik arkadaşlar. En alta indik. Gördüğünüz gibi Y.Adli Adli arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle yapıyoruz.
Bir de Gullit'e gel. Uzun saçlı ya ikisi de.
Evet. Gullit'e geldik arkadaşlar. Şöyle girdik. Bir kere girdik. İki kere girdik. Çıktık arkadaşlar. Bir daha girdik çıktık. Gördüğünüz gibi buna da bir daha girip çıkıyoruz. Big time Ricard bir daha girdik çıktık arkadaşlar. Bir daha girdik çıktık. Hepsine giriyoruz öyle. Bakın nasıl geliyor. İzleyin. İzleyin. Başlıkta da görürsünüz ikon çıkartma taktiği diye. Görürsünüz arkadaşlar. Aha, iyi izleyin. İyi izleyin arkadaşlar.
Çıkmazsa.
Çıkmaz arkadaşlar. Bakın. Şöyle 3 iptal. 4. anlaşma. Arkadaşlar görüyor musunuz?
Hadi. Hadi geldi. O kadar da oha.
Geliyor mu?
Oyun kastı biraz.
Ya gelmedi arkadaşlar. Vallahi oynamıyorum ben bu oyunu ya. Atla diyorum direkt. Kim gelirse gelsin umurumda değil.
O Fatih Karagümrük'ten. Aa, yok.
Fatih Karagümrük'ten arkadaşlar. Beşiktaş 1-1 olunca kafası gitti bunda.
Aha.
Arkadaşlar daha fazla top açanlar için videoya like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Slow Pocket kanalına da abone olmayı unutmayın.
Evet.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Görüşürüz.